Yüce Rabbim Tebareke ve Teala İbrahim Aleyhisselam'dan bir misal veriyor. Yani bu örnekler, misaller yani bir olsun için değil ya, geçmiş ümmetler nebilerine bu, bu şekilde karşı geldiler, helak oldular. Eğer siz de Resulünüze karşı gelirseniz helak olmaya mahkumsunuz demek istiyor Allah. Bu mesajı bize veriyor. Yoksa böyle masal için değil. Hani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedikleri gibi ya Muhammed bizi Kur'an'a çağırıyorsun tamam da ya bu kıssalardan başka bir şey değil ki, ne bu diyor? Esatirul evvelin. Geçmiş atalarımızın uyduruk şeylerdir diyorlardı. Öyle değil. Asıl gaye ibret almak için, düşünmemiz için Rabbim Tebareke ve Teala bunları bize aktarıyor. Bakın gelin hep beraber bu kıssayı alalım. Elem tera, ey Resulüm görmedin mi, duymadın mı? Neyi? Ellezî hâcce İbrahîme fî rabbihi en âtâhullâhul mulk. Allah kendisine mülk verdi diye şımararak, kibirlenerek İbrahim'le Rabbi taştı, e, tartıştığını görmedin mi? Rabbi ile tartışıyor. Kim bu? Ee, burada zikretmiyor kim olduğunu ama işte eski ahitten, Tevrat'tan diyorlar ki müfessirler bu Nemrut'tur. Ve biliyorsunuz Tevrat'tan bilgiler alınır. Eğer helalı haram, haramı helal yapmıyorsa alınır ve reddedilir. Allah Resulü ne diyor? La tusaddiku la tukezzibu. Olabilir de olmayabilir de. Ama işte dediğimiz gibi helalı ve haramı haram helalı yapmıyorsa bu İsrail'den gelme rivayetler alınır ve reddedilir diyor alimler. İşte burada da bilgi açısından alınır diyorlar. Ve burada e, bu adamın Nemrut olduğunu bize söylüyorlar. Allah kendisine mülk verdi diye şımararak Rabbi ile tartıştığını, Rabbi ile e, İbrahim'le Rabbi hakkında tartıştığını görmedin mi ey Resulüm diyor. Etehullahul mülk. Tabii ki en son onu e, e, sonra şey deriz. İz kâle İbrahim ne dedi? Nasıl tartıştı? İz kâle İbrahimu Rabbillezî yuhyi ve yumit. Ya şimdi sen ne diyorsun? Sen şimdi ilahlık mı taslıyorsun? Öldüren de dirilten de Allah değil midir? Değil midir? Ne dedi? En uhyi ve umit. E, senin Rabbin öldürüp ve diriltiyorsa ben de öldürüp ve dirilteyim. Kâle ene uhyi ve umitu. Ben de aynı şekilde yaparım. Birisini iki kişi çağırıyor, birisini öldürüyor, birisini bırak, bırakıyor. Bak diyor. Ama İbrahim Aleyhisselam'ın kastettiği bu değil. Adem'den yoktan var edip yoktan öldürmektir. Bunu kastet. Ama İbrahim Aleyhisselam bunun üzerine durmayıp kâle Kâle İbrahimu fe innallaha ye'ti bi'ş-şemsi minel meşrik. Allah doğudan güneşi Getiriyor. Hadi. Sen fe'ti biha minel mağrib. Hadi sen batıdan bakalım bunu getir. Madem ki sen Rab'sın, ilahsın. Çünkü ilahlık tasladı. Ana rabbukumul a'la diyordu. Firavun gibi. Ordunu çağır ey İbrahim diyordu. Ondan sonra Allah onu sinekle helak etti. Ona, ona geleceğiz. İşte haydi güneşi batıdan getir deyince febuhitellezî kefer. Dondu kaldı, sustu. Bir şey yapamadı, bir şey diyemedi. İşte vallahu la yehdil kavmez zalimin. Allah zalimler topluluğunu asla ve asla hidayete çıkarmaz. Erişmez diyor Allah. Dikkat edin, burada İbrahim mümin olduğu için Allah onu korumuştur. Ne dedik? Allahu veliyyüllezine amenu. Allah iman edenlerin velisidir, dostudur, yardımcısıdır. O korudu mu kimse zarar veremez. O zarar verdi mi kimse koruyamaz. İşte burada Nemrut kibirlendi. Nemrut bin Kenan kibirlendi. Ondan sonra ya İbrahim haydi ordunu çağır bakalım, Rabbini çağır şöyle böyle meydan okumaya başladı. Onu yoktan var edene meydan okuyor. Allah Celle Celaluhu kudreti gereği ona ordu göndermedi. Bir sinek topluluğu gönderdi ve ordusuna daldı o sinekler. Ordunun hepsini kemirdi. Yok etti. Hatta kemiklerini bile yedi. Ve Nemrud'un burnundan bir sinek girdi kafasına. Kemirmeye başladı. Günlerdir, aylardır baş ağrısı. Dinmiyor. Cellatı çağırıyor. Vurun kafama, vurun kafama. Nemrut ölmek istiyor. Ölümü özlemiş ama ölmüyor. En son kafasını o cellat vura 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 Nemrut ölmüştür ama sinek canlı olarak kafasından çıkmıştır. Öyle tefsirde geçiyor. Allah ona mülk saltanat verdi. Ama kibirlendi, zulmetti. Onu ateşe attı. Değil mi? Ateşe attığında, attığı zaman Rabbi onu kurtarmadı. Cibril aleyhisselam, ya İbrahim, Rabbim beni sana gönderdi. Dile benden ne dilersen. Döndü baktı beni, ya İbrahim, ya Cibril, Rabbim beni görüyor değil mi? Evet dedi. O zaman diyor sana ihtiyacım yok. İşte ateşe atılınca Allah ayeti indirdi. Ya nar kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş! İbrahim'e esenlik ver. Yakma onu ey ateş. Ve Allah onu korumuştur. Cennet bahçelerinden bir bahçe oldu ateş.
Buna rağmen Nemrut bu hadisi görmesine rağmen iman etmedi. Etmedi. En son Allah onu bir sinekle helak etti. Demek ki burada anlaşılıyor ki hakkıyla Allah'a tevekkül edenler, iman edenleri Rabbim Celle Celaluhu korumuştur ve koruyacaktır. Allahu veliyyullezine amenu. İman edenlerin dostudur, yardımcısıdır, velisi Allah'tan başka kimse değildir buyuruyor Rabbim Tebareke ve Teala. Şimdi de başka bir misal veriyor Allah Tebareke ve Teala.